ela gözlüm ben bu elden gidersem ela gözlüm ben bu elden gidersem zülfü perişanımım kalmel kalmelül melül kalmelül meyun beni ağlarsan eğer koymuş Ağla gözü yaşını Silmen ölmelim Elvan çiçekleri Takma başına Elvan çiçekleri Takma başına Kudret kalemini Çekme kaşını Çekme kaşımı Beni ağlatırsan ben. Doymuşum Ağla gözyaşımı Silme durme dur. beni Beni ağlatırsan ben. Doymuşum Ağla gözyaşımı